Arkadaşlar evet. Şey oynadığımız yerden devam ediyoruz. Böyle değişiklikler gelmiş. Cadılar Bayramı. Evet bakın burada bakın. Burada bak bir şey yoktu buraya. Hele iki tane şey geldi herhalde. Bu var mıydı? Yoktu evet. İki tane şey gelmiş buraya bak. Aa buraya da gelmiş. Buraya da gelmiş. Ne oluyor lan? Aa bir şey uçuyor. Aa. Ben de yani yeni yani keşfettim. Oğlum bu var mıydı? Şu şey yok ki oğlum. Söyle. Aa bu da yoktu, bu da yoktu. Bu komple yoktu ha. Bunun şeyi de yoktu. Oğlum bu, bu, bu bıçak niye yaslanmış lan? Burada şey var. Odamızda değişiklik. Kaç. Artık o ev benim. Aa buraya da gelmiş bir şey. Ama bak buraya da gelmiş. Bakın buraya bir şeyler gelmiş. Ya hocam seni kapatırım tutarsın ha. Buraya bir tane şey gelmiş. Buraya şey, buraya, burada vardı evet. Bir de buraya şey gelmiş. Balkabağı işte. Ama sus sen bir kere. Hı, niye susmadı? Aa garajda bir şeylik var mı? Evet benim garajımda birisi yok etmiş bütün arabalarımı. Anne niye yok olduğunu da bilmiyoruz. Tamam hadi bir tane araba çalak da gidelim. Komşu arabayı bana versene. Seni verir misin? Ha verirsin. Teşekkür ederim. Ha, vermiyor musun sen? Kaç. Aa, aa, Enes Batur kızın güllerini düşmüş. Evet bak bunun burada da var bakın. Önümde zaten görüyorsunuz. Kızın güllerin üstüne düşmüş dolunayım. Ben baştan bir plana ay. Oho. Adam öldü, motorda patladı. Ters takma atmaya çalışan Sigma ben. Yok olayım ben. Görüşme abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu her videomda söylemeyi diyor. Ben söylüyorum en sonunda. Hani bir tane arabanın bile şey var. Ay bir tane arabanın şey yok, motorun bile turbosu var. Aa. Hem arkadaşlar like atmayı unutmayın. Durun bir, bir şeye bakayım. Yani kalbimin şey tarafında konuşunca bir şey hissediyorum. O yüzden like atmayı unutmayın. Yani bir ağrı hissediyorum. Hani kalbimizin, hani ben şu anda bak kalbimiz var ya, hani dokununca hissedebiliyoruz. Güm güm atıyor. Onun yanında onun yani ters tarafı var. Ha bakın size göstereyim. Şu, şunu Kameraya Arkadaşlar bakın, burası kalp mesela. Ben burada oldum şimdi. Burası kalp benim. Burası. Burası da bak ağrıyan taraf. Konuşunca ağrıyor arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Lütfen. Yalan yok ha. Evet gidiyoruz da ben niye buraya girdim? Hadi helikopter çalalım. Yani ödünç çalalım. Lan ananı poros var. Poros. Polis. Benim şu lafı bir söyle. Atayım lan kendimi yana paraların uçuş şekli. Kızın güllerin üstüne düşmüş. Tam paralar böyle uçuyor. Hadi ya çarpalım lan. Aa. Oğlum dur bir de. Öldüm öldüm. Al, aferin öldüm. Au. Au au au. Oh. Enes Batur ortama giriş bu kuzgun küfür. Ben niye Enes Batur'la ilgili şey yapıyorum? Au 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 au. Lan gözüm. Lan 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 gözüm. Ya duvara girdik ha. Evet arkadaşlar, bugün öğretmenler günü. Bütün yani yani bugün öğretmenler gününün ikinci günü. Öğretmenlere buradan sevgiler saygılar. Bize çok şey öğrettiler. Siz peki öğretmenleri seviyor musunuz? Yoruma prim kasmak için yapıyorum dermişim. Bu prim değil ha. Ya ben kaza yapacaktım belki. Ya oğlum nereye gidiyorum? Uçtum uçtum. Al denize de düş ha. Tam oldu be. Ben bak. Tövbe estağ. Lan ultimi bitirdim. Ulti diyorum. Turbomu bitirdim. Piu aga. Kızgın oh oh. Oh. Sen buradan giremiyor muyum oğlum? Girebiliyor. Niye ben buradan gireyim ki de oradan? Ya bir tane ya. Bir kere gireyim. Ha, belki motorla girebiliriz. Belki ama. Dur inşallah. Hadi kalk lan. Ben kalkarım ki oradan. Ben geçmek istiyorum buraya. Ya popom sığmıyor ya. Oğlum bak. Ya nereden geçeceğiz buraya? Oğlum beş saat dolaşacağım mı yani? Hepinizi çok seviyorum. Video bitiyormuş diyormuşum.
Bir tane şaka yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzledi. Oha! İzlediğiniz için teşekkürler bye. Bir de bitiriyormuşum. <laughs> Ne düştü oğlum öyle? Ya niye bu müzik elli saatten beri çalıyor? Tövbe bö bö bö. Oğlum ne oluyor? Açıya ne oldu? Oğlum ne zaman geçiyorlar ya? Oğlum bir de bir çek. Bunların iki... Oğlum dört dakika sürmüş lan gitmeme. Oha ya. Sinir oldum ha şu an. Baş tövbe estağfurullah. Şu, şu dursun bir şuradan çıkılıyor. Çıkılıyor. Tüh, Asmır challenge. Asmır abi. Video like attım. Of, adamın bir doları gitti. Oğlum bana niye artı geldi? Bir daha düşelim bakayım şöyle. Düşmedik. Oh be, doksan bir param oldu. doksan bir. Para kaç para geldi? Para gelmedi. Oğlum büyük düştü lan. Acaba tek küçükümüzün üstüne düşünce mi parayı veriyor? Reis şüphelendi. Turba. Ah ah ah. beş saat asma challenge. Ben buraya şuraya bir yetişeyim, geliyorum. Ben düşe duramıyorum. Dur. Evet arkadaşlar, vardık buraya. Aa, burada da balkabağı var. Dermiş. Pat kaç. Patlayacak bu birazdan. Patlayacak oğlum. Patladı. Patlasın bu.
Ya biz de bomba atalım. Şaka yapıyorum tabii ki de bomba atmayacağım. Farklı partik yani. Öldü. Ha. Pow. Oğlum niye bir şey olmuyor uçağa? Ben de durayım bakayım böyle. Oğlum bir şey olsun artık uçağa. Oğlum bir şey olmuyor uçağa. Buna binelim gidelim. Hatta durun durun. Hatta videomuz burada bitti. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu sizin için. Havai fişek patlattım ha. Alın lan, alın sizin için. Like atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Like atın, like atın, like atın. Yes. Bir tane kendimize atalım. Öldük. Bay bay.